Denizin dibinde yatan istiridye kendisine gerekli olan besinlere ulaşabilmek için kabuğunu açar. Besinlerle beraber su ve kum taneleri de istiridyenin içine dahil olur. İç derisi ve kabuğu arasına yerleşen kum taneleri canını acıtır. Acısını hafifletmek için de bir salgı oluşturmaya başlar. Bu salgı kum tanesini sarmalar. Zamanla o acı ve acıyı dindirmek için gösterilen sabır inciye dönüşür. İşte böyle başlar inci tanelerinin hikayesi. Bilimsel olarak bu hikayeyi yeniden yazarsak da şöyle. İnci, istiridye gibi bazı kabuklu deniz hayvanlarının içinden çıkarılan, genellikle süs eşyası olarak kullanılan küçük tane. Bunlar küçük, yuvarlak, yüksek değerli, sert, sedef rengindedirler. Hayvanın vücuduna bir kum tanesi, bir parazit veya yapay olarak bir sedef parçası girince etrafında bunu kaplayan sedefimsi bir madde oluşur. Böylece tabaka üst üste gelerek küresel inci meydana gelir. Üretebilme amacının ise istiridyenin tamamen kendini koruma mekanizması ile ilgili olduğunu söylemek mümkün. Çünkü istiridye, toz ve kum tanesi gibi kabuklarının arasından içeri sızmaya çalışan herhangi bir parçacığı tehdit olarak algılıyor ve bu parçacıkların etrafını yüzde doksanı kalsiyum karbonattan oluşan sedef benzeri bir maddeyle kaplamaya başlıyor. Zamanla bu tabaka sert ve parlak bir taşa dönüşüyor. Bu taşın tam olarak inci halini alması ise iki ila on beş yılı buluyor. Oluşan her inci benzersiz bir şekle, dokuya ve boyuta sahip. Bu nedenle de her inci kendi değerini belirliyor. Bir incinin tam olarak değerinin belirlenmesinde boyutu ve parlaklığının yanı sıra rengi de etkili oluyor. Beyaz, sedef, fil dişi ya da siyah renkte oluşabilen inciler arasında en değerlileri siyah inciler. Çünkü siyah inciler doğada oldukça nadir bulunuyor. Bu nedenle de diğerlerine nazaran çok daha değerli ve anlamlı kabul ediliyor. Eski çağlarda para yerine de kullanılan inci her dönemde kadınların vazgeçilmez aksesuarı olarak karşımıza çıkmış. Öyle ki Hollandalı ressamın başyapıtında yer alan ve kim olduğu bilinmeyen kız dahi günümüzde inci küpeli kız olarak anılıyor. Küpeden bilekliğe, kolyeden yüzüğe kadar birçok aksesuarda karşımıza çıkan inci, hemen hemen her kültürde güzelliğin ve zarafetin sembolü olarak kabul ediliyor. Doğanın bize en güzel armağanlarından biri olan inci, diğer mücevherlerin aksine bir canlı tarafından üretiliyor. Belki de bu yüzden insanın hikayesi ve incinin oluşumu arasında bağlantı kurulabilmiş. Hayat okyanusu içinden akıp geçsin diye kalbini açarsın, içine acı verici haller dolar ve sen bu acılarla baş edebilmek için pek çok duygu, düşünce, yetenek, savunma mekanizması, dışa vurumlar, kaçışlar salgılarsın. Ya kıymetli inciler oluşturursun sabırla ya da değersiz taşlar.